Madalyonun iki yüzü vardır. Biri suskunluğun başladığı, diğeri bittiği an. Buna bir çeşit suskunluğun bittiği an diyebilir miyiz?
Düşüneyim, madalyonun iki yüzü dediniz. Aslında burada bahiste yazı gelse de tura gelse de kazanan Ahmet Arslan, Ahmet hocamız.
Siz hocam 80 ve 84 yılları arasında evet, Ahmet Arslan'ın öğrencisi, 84 ile 95 arasında da asistanlığını yaptınız.
Doğrudur, evet.
İlkler ve enler zannediyorum bir insanın yaşamındaki en unutulmaz anları temsil eder. Tam bu bağlamda Ahmet Arslan'la ilk tanıştığınız anı bize betimleyebilir misiniz?
Açık konuşmak gerekirse ya da açık konuşmayayım. O zamanlar 19 yaşındaydım. Fakülteye geldim. İlk dersimde karşımda Ahmet Hoca vardı, Ahmet Arslan. Önce bende bıraktığı izlenim, alt tarafı dedim bir felsefe dersi. Ama etkiledi beni. Sonunda hayatıma yön veren bir ortama girdiğimi fark ettim. Ve bu ortamda da Ahmet Arslan başı çekiyordu. Ahmet hocamız.
İlk tanıştığınız anı bu bağlamda fakülteye girdiniz. Daha sonra hocanın bir dersine katıldınız zannediyorum.
O bir de şu vardı. Ahmet Hoca bizi bir masada toplardı. O zamanlar sınıflar 20 kişiydi en fazla. Biz 13-14 kişiydik. Şimdiki gibi 200 kişilik sınıflar yoktu. 150-200 kişilik sınıflar yoktu. Her birimizle tek tek ilgilenirdi ve bizi iyi yetiştirdi. Yani bu felsefe tabiri caizse bir usta çırak ilişkisi gibi bize gösterdi. Aklımızı kullanmamız gerektiğini ve bunun zevkli bir şey olduğunu, kendisinin aldığı zevki bize göstererek ki çoğu zaman kahkahalara boğulurduk. Ahmet Hoca öyle ki dersi anlatırken düz bir şekilde anlatmazdı. Bazen zekası onu dürtüklerdi ve birdenbire öyle bir yere varırdı ki bütün sınıf kahkahaya boğulurdu. Yıkılmadık tabu kalmazdı neredeyse. Tabii bazıları için. O dönemin öğrenci yapısı bugünkünden biraz farklıydı.
O dönemki öğrenci yapısı biraz farklıydı dediniz. Şunu daha ziyade çok daha merak ediyorum. Sizin felsefeyle ilişkiniz tam o çerçevede nasıl başlamıştı? Yani sizi o fakülteye çeken, o bölüme çeken bir şekilde Ahmet Arslan faktörü olduğu açık. Ama yine de öncesinde sizi felsefeye iten gereksinim neydi?
Yani bu konuda net bir cevap veremeyeceğim ya da açık ya da kabul edilebilir bir cevap veremeyeceğim. Açık konuşmak gerekirse felsefe bana, daha doğrusu felsefe tarihi bana mevcut branşlar içinde en kolay, en kabul edilebilir branş olarak göründüğü için o bölümü tercih ettim. Tıp olsa ya da hukuk olsa hayatınız belli olurdu. Ama felsefede öyle bir şey değil. Yani ucu açık bir yoldu. Sonunu görmediğiniz bir yoldu. Belki bu sebepten felsefe bölümünü tercih ettim.
Bireysel açıdan peki Ahmet Arslan'la ilişkinizi nasıl değerlendirirsiniz hocam? Çünkü hem öğrencilik hem asistanlık daha uzun bir ilişki olduğunu da gözler önüne seriyor. Bu bağlamda ikinizin ilişkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir, hani bir usta çırak, bir baba oğul, illa bir tarife soksak nasıl bir tarifte bulunabiliriz?
Asistan olduğumda yani öğrencileriyle ilgileniyordu ve sonuç almak istiyordu. Her ne kadar öğrenciler onunla aynı sonuca varmak istemese bile öğrencilerini zorlardı. Onlara sınırlarını gösterirdi. Hem öğrencilerin sınırlarını hem de belki de aklın sınırlarını.
O dönemki derslere dair anımsadıklarınız neler? Ders ortamı, öğrenciler, Ahmet Hoca. Genellikle bir sert mizaç öne çıkıyor ya. Aslında o konuştukça yakınlarıyla biraz yıkılıyor. Ama siz de bahsediyorsunuz. Daha aslında espritüel, neşeli biri olduğu sonuç çıkıyor.
Yani insan akıl taşıdığı ölçüde eninde sonunda neşelenir. Yani akıl insana neşe verir. Sadece gerçeği vermez. En azından benim düşüncem bu. Akıl insana komik şeyler gösterir. Hani filmlerde olur ya, adam gaza basar, bir pazar yerine dalar, ortalık darmadağın olur. Siz de zihninizin gazına bastığınızda aynı ortam ortaya çıkabilir. Belki Ahmet Hoca'nın derslerde sınıfı kahkahalara boğmasının bir sebebi de buydu. Her şey darmadağın olurdu. En azından biz öyle hissederdik. Fakat onun için gayet normal bir şeydi. Belki o bize bakıp içten içe gülüyordu o esnada, bilmiyorum.
Siz o derslerde ne hissederdiniz?
Yani herkes gibi ben de gülerdim. Çünkü doğruydu söyledikleri ya da en azından mantıklıydı.
O dönemden zihninizde kalan bir ifadesi, bir pasajı, belki bir aforizması.
O kadar çok ki hangi birini söyleyeyim?
İlk öne çıkanı söyleyebilir misiniz hocam?
Ha şu yani konuyu döndürüp dolaştırıp Türklere bağlardı.
Evet.
Ona çok gülerdik.
<laughs>
Ama Türkler böyle değildir derdi. Yani ona özellikle çok gülerdik. Çünkü hepimiz Türktük. <laughs> Ya da öyle olduğumuzu söylemek zorundaydık.
Bütün aslında bağlamı hep o muziban tavrıyla oraya bağlıyor ama dediğiniz minvalde aslında onun da arkasında başka bir tını, başka bir doluluk da kendince barındırıyor diye düşünüyorum. Bu bağlamda peki hocam ilklerden bahsettik. En olarak sizin Ahmet Arslan'la paylaştığınız, yeri geldiğinde zaman zaman aklınıza geldiğinizde gülümsediğiniz mesela. Böyle bir andan bahsedip veya hüzünlendiğiniz de olabilir bu arada. İlla gülümsediğiniz bir an değil.
En Ahmet Arslan anımı anlatayım size. Eğer bunu kendisi seyredecekse en Ahmet Hocam anımı anlatayım. Yüksek lisans yaptığımda her hafta yazdıklarımı gider ona okurdum. O da derdi burası böyle olmuş, bak burası olmamış, burada dipnot ver diye okuduklarımı dinlerdi. O bizi, benim sizi ya da sizin beni dinlediğiniz gibi dinlemezdi. Bakarak dinlemezdi. Şöyle başını geriye atardı, gözlerini de kapatırdı. Yani bunun bir insanı ve onun söylediklerini algılayabilecek en iyi durum olduğunu, vücut pozisyonu olduğuna inanırdı. Belki ondandır. Ben ona tezimi okurken o şu şekilde geriye kafasını atmış, az önce Özlem'in dediği gibi doğru bir şey dediğimde başını sallıyordu. Yanlış bir şey dediğimde bu hareketin tersini yapıyordu. Bazen çok yanlış bir şey söylediğinizde ya da yazdığınızda onun bir de itiraz jesti vardır. Ondan da bahsedeyim. Sen öyle mi zannediyorsun? Bu fahiş yanlış. Öyle mi? Nah sana derdi. Bu onun ayrı bir... Neyse. Konuya döneyim. Ahmet Hoca beni dinlerken başı gerideydi. Ya gözleri kapalıydı. Ben okumaya devam ediyordum. Sonra acaba nasıl karşılıyor yazdıklarımı diye başıma kaldırma gafletinde bulundum. Ve Ahmet Arslan'ın, hocamızın uyuduğunu fark ettim.
<laughs>
Uyuyakalmıştı. Yani kısmen haklıydı. Çünkü tezim presokratiklerle ilgiliydi. Yani Sokrates öncesi filozoflarla, üstelik giriş düzeyinde bir tezdi. Hatta bu diğer asistanlar arasında alay konusu olmuştu bu tez. Ama ben seviyordum. Neyse. Baktım Ahmet Hoca uyuyakalmış. Hocam dedim. Cevap yok. Tekrar. Hocam dedim. Biraz daha yüksek sesle. Ama uyanmadı. Ne yapacağımı düşündüm. Dedim yani bırakayım uyusun. Sonra sessiz sedasız kapıdan çıktım. Benden sonra bir başka öğrenci girecekti. Adı neydi? Feray'dı. Zeynep Feray Moro. Şu an bizi dinliyorsa ona da selam olsun. Benden sonra o girmiş. Ahmet Hoca o girdiğinde hala uyuyormuş. Birdenbire karşısında az önce benim oturduğum koltuğa oturmuş halde Feray'ı gördüğünde Allah Allah demiş. Çok şaşırmış. Bunu Feray anlatıyor bana. Ben bundan kimseye bahsetmedim ama o aşağıda bizim toplandığımız bir çay salonu vardı. Gitmiş orada başkasından duyacağınıza benden duyun demiş ve olayı anlatmış, kahkahalarla gülmüşler. Yani en Ahmet Hoca diyeceğim anı bu benim. Son derece insani bir şey.
Evet. Felsefeci kimliği bir kenara hocam.
Evet.
Aslında kişisel yaşamı itibariyle de oldukça ilgi çekici bir karakter Ahmet Arslan. O dönemlerde kişisel hikayesi de bu kadar biliniyor muydu? Yani Urfa'dan çıkan biri oluşu, bu mücadele yansıtıyor muydu ya da?
Hayır, hayır, hayır. Yani elbette yani bize ders anlatan hoca söyle bakalım sen çocukluğun nasıl geçti anlatsana, sen nereye gidersin, nereden gelirsin, ne yersin? Böyle konuşamazdık biz. Sizin gibi gençler değildik yani biz, siz de edepli uslusunuz da yani bizim bir çekinirdik ne de olsa. Bir de yaşımız ne, başımız ne, etimiz ne, budumuz ne o devirde. Ama şunu söyleyeyim, diğer öğrencilerin ve asistanların kendi hocalarıyla konuşamadığı şeyleri Ahmet Hoca'yla ben konuşurdum. Adaletliydi. Diğer asistanları hocalarından korkması için sebepleri vardı. Ama adaletli olduğu için ben Ahmet Aslan'dan korktuğumu hatırlamıyorum. Adaletli bir insandı.
Öğrenciler genellikle öğretmenlerine öykünürler.
Bu anlamda kendilerini benzer de tutmak isterler veya belki farklı da tutmak isterler. Bu bir başka bir konu ama o bağlamda kendinizle özdeşleştirdiğiniz, benzeştirdiğiniz bir yanınız olduğunu söyleyebilir misiniz Ahmet Arslan'la?
Örnek alınacak biriydi ama alınmasın Ahmet Hocam. Onun kadar olmak isterdim o devir. Fakat onun gibi olmak istemezdim.
Biraz açabilir misiniz?
Onun yaptıklarını yapmak isterdim o devirde. Ya ama tabii bir insan bir başkasının mizacını, aklını kabul etmesi, çalışkanlığını kabul etmesiyle mizacını ya da başka kişisel özelliklerini kabul etmesi arasında fark var. Öyle asistanlar vardı. Hocalarının klonu olurlardı. Bu hocaları gibi olanlar. Bir de hocaları kadar olanlar var. Sözünü ettiğim fark böyle bir fark.
Çok güzel bir fark. Son tahlilde Ahmet Arslan diyelim ki karşınızda. Son olarak ne söylemek isterdiniz?
Hangi kamera Ahmet Hocam? Şimdi bakın kaç yıl oldu 1980'den bu yana, kaç yıl geçtiyse neredeyse yarım asır. Bu kadar süre boyunca gördüğüm, bana birçok şey öğretmiş, öğrenmemi sağlamış bir insana bu kameranın yerine koymam kolay olmayacaktır. Hele teknolojiye bizim kuşak bu kadar uzakken. O yüzden kameraya söyleyeceğim şeyi Ahmet Arslan'a bizzat söylemeyi tercih ederim. O yüzden kendisinden özür diliyorum. Hocam yine de size teşekkür ederiz. Sizi bir kamera yerine koyduğum için kusura bakmayın. Sizi daha sonra arayacağım.